Neden böyle? Haydi söyle. Benden bir araya gitmez. Olmaz, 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 olmaz.
Biz Alçak Sakatat, e, Alçak Sakatat olarak We are the number one, you know. Yeah, we are the number one, we are the number one. Alçak Sakatat.
Olmaz, olmaz, olmaz. Olmaz, olmaz. Hey! Rock and roll baby. Olmaz, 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 olmaz.
Yüksek Sadakat diye bir grup çıktı. Yüksek Sadakat. Bizden çalıntı tamamen isimler, tamam mı? Temalar, müzikler bizden çalıntı.
Neden söyle?
Şey şarkıları var ya, dur bakayım. Ee, sanki üstümüzden bir kuş geçer, iner döne döne gökyüzünden. Hiçbir şey güzel değil senin yüzünden, gökyüzünden. Zıbıtım zıbıtım ha gökyüzünden. Bu ne ya? Anladın mı? Rock böyle olmaz, rocker böyle olmaz ya.
Ay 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 ay. Olmaz, olmaz. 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 Olmaz, olmaz, olmaz. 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 Olmaz, olmaz, olmaz.
Alçak Sakatat size dersinizi verecek. Gelin Rock'n'Coke Arenası'nda görüşelim. Aşk iki bin Arenası'nda görüşelim. Hazarfen'de görüşelim. Neredesin kel? Neredesiniz?
Neden böyle? Haydi söyle. Beni yalnız bilenler kalmışlar, kalmışlar, yalnızdan anlamışlar. Olmaz, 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 olmaz.
Yüksek Sadakat'e dersini Alçak Sakatat verecek. Bunu unutmayın.
Çok özür diliyoruz tel koptuğu için. Be beş tane de çalarım olsun.
Arkamda çakı gibi herifler var. Bunları üzerinize salarım. Hayvan üç kişiyi devirir. Bu hayvan yer. Adam yer bu hayvan. Ya siz kimsiniz? Adam olun. Kutlu, Cemil. Sanki üstümüzden bir kuş geçer. Kanadından canım bir tüy düşer. Haydi çık dışarı oynayalım. Mehmet Akif pabucu yarım. Haydi çık dışarı oynayalım. Gidin süt versin anneleriniz size birer bardak süt için, tamam mı?
Ladies and gentlemen, alçak! Olmaz! Olmaz, olmaz, olmaz! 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 Olmaz!